Merhaba arkadaşlar, ODGamersTV kanalına hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Cooking Simulator'a evet ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Oyun gelmedi. Niye gelmedi? Evet, görüntüye geldi. Evet arkadaşlar, ikinci bölümde devam ediyoruz. Devam et diyelim. Kariyer modunda devam ediyoruz. Açılacak inşallah. Selam, sen de benim kadar heyecanlı mısın? Unutma, bugün servis edeceğin her şeyin namımızı etkileyecek. Hadi başlayalım. Buraya şehirdeki en iyi restoran haline getirelim. Tamam. Buna hazırlık aşaması diyoruz. Adından da ne olduğu anlaşılıyor. Henüz sipariş yok ancak mutfakta her şeyi güne hazırlamak için kullanabilirsin diyor. Bugün kullanacağım malzemeleri hazırladığından emin ol. Bazı yemekler için önceden hazırlık yapmak mantıklı bir tercih olabilir. Tabii ne yaptığını biliyorsan. Bir şey daha, bu süreç dizüstünü kullanmak için harika bir fırsattır. Dizüstünü kullan diyor. Evet. Kullanalım. Dün bıraktığımız yerden devam edelim. Sol taraftaki menüyü kullanarak yetenek yöneticisi uygulamasını aç diyor. Tamam. Yetenekler senden fazla, fazladan ufak oyun bonusları kazandırır. Eğer yetenek puanları dün harcamadıysan şu anda harcayabilirsin diyor. Bazı yetenekler yalnızca restoranımıza yeterli ürüne ürüne ulaştığında kullanıma açılır. Y P'ler saklamayı seçebilir ve ihtiyacın olunca açmak için uygulamayı daha sonra kullanabilirsin diyor. Ayrıca tüm yetenekleri sıfırlayabilir ve Y P'lerini farklı şekilde kullanabilirsin ancak bunu yapmak sana paraya mal olur. Burada işin bittiğinde Perk Browser uygulamasına git. Meziyetler. Burada halihazırda bulunan meziyetlerini görüntüleyebilir ve yenilerini, yenilerini kaçıncı seviyeleri kazanacağını görebilirsin diyor. Sanırım hepsi bu kadar. Burada işin bitince üstüne çıkabilirsin diyor. Ee, sana bir tavsiye vereyim evlat. Yerinde olsam düz üstüne çıkmadan önce bugün servis edeceğimiz tariflere bir göz atalım diyor. Ee, amanın süreye bak. Hemen restoranı açmalıyız. Haydi yemek yapmaya başlayalım diyor. Selam. Düşündüm ki bugün de bana ihtiyaç duyabilirsin. O yüzden buradayım. Ancak her neyse, bugünkü ilk siparişimiz haşlanmış patates ile neymiş o? Büyük bir tencere bul ve patatesleri haşlamamız gerek diyor. Büyük bir tencere bul diyor. Evet. Buldum. Ee, su dök diyor. Buradan dökeceğiz herhalde ya. Lo hadi lo. <laughs> Ee, sol musluk. Bir litre.
Tamam. Tamam. Ee, şimdi geri diyoruz. Buraya koy. Ee, tuz yirmi gram nesneyi büyük tencere nesnesine diyor. Tuz ver bakalım. Tuz ekliyoruz. yirmi gram. Oo, mükemmel. Tamam, şimdi bunu buraya bıraktık. Ee, iki tane patates satın al. Bence bunu burada haşlayacağız ha. Şuraya koy bakalım. İki patates. Ee, şuraya koyalım. Ha, patatesleri tencereye koy diyor. Tamam. Direkt koyacakmışız. Hadi bakalım. Ben oraya bir şey yapacağız sandım ama. Ee, son olarak tencereyi tutarken git ve patates al diyor. Nasıl yani ya? Dur şöyle koyacağız. Ha, tencereyle birlikte al diyor. Şöyle yani arkadaşlar. Buradan böyle koy demiyor yani. Tencereye al diyor. Böyle koy. Böyle koy diyor. Ha. İşaretli bölgenin içine koy mu diyor. Ha. Tamam, şu başa koyalım. Patates haşla. Ee, haşlayalım. Şu galiba. Açtık. Somon. Şimdi şuradan somon alacağız. Bir tane somon aldık. Kesme tahtasına koy diyor. Nereden alacağız? Ha, haşlanıyor bak, karışım bir. Tamam, burada yeşil şey var. Şimdi tuz beş gram. bir, iki, üç, dört, beş gram. Tamam. beş gram da bu. Tamam. Bir bakalım. Haşlanıyor. Karışım su biraz şey oluyor. Patatesin iyice yeşil olması lazım. Şimdi tava diyor. Hmm, tava. Tavaya gidiyoruz. Tamam. Bunu aldık. Tamam. Ayçiçek yağı. Ee, on mili. Aa, tam koymuş. Tamam. Şuraya koyalım ya. Bu burada olsun. Tamam. Şimdi somon fileto. Kızart.
Bunun dolmasını bekliyoruz. Aa, şimdi bize bu lazım ha. Gel bakayım. Sen şurada dur. Şimdi bunu açacağız değil mi? Dur ya sen bir pişire dur. Şu bitecek. Onu yapmadan önce şunu bir alalım. Tamam. Ee, tabak. Temel iki. Biz de bir tabak alacağız. Dur bakayım. Büyük bir tabak alalım ya. Şimdi patatesleri doğrudan tencereden alıp tabağa koyalım. Oğlum, tabağa mı para veriyoruz? Ne diyor? Tamam, yerleştirdim. Tamam, onunla işim bitti. Ee, bunu kızart. O da değil ya. Bunu kızartalım. Çevireceğiz mi acaba ya? Çevirmemiz demedi. Öyle çevireceğiz gibi ya. Ama bakalım neyse. Şimdi çevirdi, çevirmedik. Bakalım ne olacak. Gel hadi. Ne dedi o? Çevirmek için mi dedi? Ya bir şey yaptı. Ya C öğretecek var. Abi bir şey dedi ama. Ne dedi? Anlamadım ki. Ee, çevir. Ha bak çevir diyor. E, nasıl çevireceğim? Fırlat. Gelişmiş denetimler. Shift etkileşime gir. Ha çevirdim. Tamam. Aa, böyle çevirecek. Neyse çevirmeyi öğrendim. İyice kızarsın, iyice kızarsın.
Ya buradan da görüyor musunuz ya? Acele et diyor. Sahneler var. Tamam ya. Bitti bitti. Bir şey kalmadı. Ne diyor? Tabak temel bir somon fileto. Şimdi tabağı alıyoruz. Somon gelsin bakayım. Hop. Mükemmel ya. Yemeği servis et. Sıcak sıcak. Hadi bakalım. Bir fotoğrafını alırız ya. Bakın arkadaşlar bence güzel olmadı mı? Harika harika. Ee, fotoğraf. Dur çek ya, ne oldu? Şöyle. İşte ekran görüntüsü al. Evet. Twitter'da paylaş. <laughs> Kaydet. Tamam, kaydetti arkadaşlar. Güzel, bunu servis edelim bakalım. Evet, geliyor somon. Hadi bakalım. Somon fileto. Lezzeti biraz şey vermiş. dört buçuk vermiş. Niye? Ün on altı güzel. A- Aşçılık puanı artı beş geldi. Ee, memnun kaldı diyor. Bakalım, harika harika. Ee, baharatlar somon ızgara. Ha, ayçiçek yağı çok fazla. Niye çok fazla ya? Abi çok fazla koymadım ki yani. Aa, şey yağı direkt şeyin üstüne döktüm, ondan mı acaba? Ee, kaytarmaya vakit yok. Yeni sipariş geldi bile. Domates çorbası yapacağız. Hadi bakalım. Ee, şimdi ben bunu yıkamam lazım. Bu nereye döküyoruz bunu? Aha. Ne oldu lan? Ayna. Bozduk lan makineyi. Makineyi bozduk, gördün mü? Biraz su dök de. Tamam, şunu şimdi konumu sıfırla diyor. Musluğa döndür. Geri. Tamam, suyu döktüm, temizledim ya. Ayna ne oldu, buraya bir servis çağıralım dur. Nasıl yapacaktık bunu ya? Ayna Allah belanı vermesin. Bırak. Makineyi bozduk. Ya buralarda pislettik Allah'ım ya Rabbim ya. Tavuk suyu. Neyse şu tencereyi alayım. <coughs> Tencere şuraya koyalım. Allah'ım ya Rabbim, dağıttık ortalığı ya. Tavuk suyu yedi yüz mili. Yok bakalım. yedi yüz mili. Nerede? Yok burası olmaz. Heh.
Fazla dökmeyeyim sonra yok fazlaydı falan diyor. Ah be, fazla oldu. <laughs> Neyse. Ee, şimdi tuz on iki gram. Tuz alalım. on iki gram tuz. Tamam, tuzu koy buraya. Şimdi ne alacağız? Bunu. Ee, koy bakalım. Karabiber. on iki de bundan. Güzel. Tamam, şimdi Arnavut biberi toz halde altı gram. Arnavut biberi toz halde. Gel bakalım. Bu da altı gram. Bu çok az. iki, üç, beş, altı. O niye öyle saydı ya? Bu da bazen sapıtıyor herhalde. Domates sekiz. Domates nesnesini büyük tencere nesnesine ekle. Ha. Böyle gideceğim ya. Ben tencere alıp direkt üstüne atayım ya. Öyle atıyoruz galiba ya. Götür. Ha bak böyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi bir e, dokunuş için soğana ihtiyacımız var diyor. Bir tane soğan ekleyeceğiz. Gel bakalım. Hop, bir tane de soğan. İşaretli bölgeye koy diyor. Tamam koyayım hadi. Oraya koy. Haşla. Bekliyoruz şimdi. Hepsi haşlanacak. Karışım. Soğan, domates bakalım. Domates çorbamız geliyor. Hadi bakalım. Böyle miymiş lan? Bu kadar kolay mıymış ya? Abi biz bunu nasıl tamir edeceğiz? Ee, bundan çıkamıyoruz herhalde ya. Al şu fırını alayım ya. Şu kalsın bu tepsi. İçeride kalmış. Hayda, burayı nasıl temizleyeceğiz? Temizlik memizlik şey yok. Öğreteceğiz galiba, o yüzden çıkmıyor. Neyse bakalım. Alttaki çalışıyor ya. Alttakini kullanırız. Ee, bunu şey bunu yıkamak lazım ama neyse asalım oraya.
Nasıl alıyoruz mu? Heh, ondan sonra. Aha. Ayda içinde yağ vardı değil mi? <laughs> Ay. Çok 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 dağınık çalışıyorum. Her yeri pislettim ha. Oraları ocağı kapat, malzeme tencere karıştır. Aa, ocağı kapat diyor. Ee, her şeyi karıştır. Ha, şunla. Karıştırıcıyla. Ne yapacağız? Aşağı hareket. Tamam. Hayda, yere düştü. Makine bozacağız ha. Makineyi bozacağız ha. Dur şurada. Şimdi ne diyor? Ekşi krema. Ekşi krema. Oo, gel bakalım. Ne kadar? yüz elli mili. O da güzelmiş. Yok, buraya dökülür. Oraya dökülür. Kaç oldu? Tamam. Ekşi kremamız da tamam. Ee, derin tabak. Bundanmış. Hadi bakalım, derin tabağı aldık. Ha, şimdi tabağı buraya koyalım. Kepçemiz yok mu ya? Ha, kepçemiz var ya. Bak kepçe var abi ya. Kepçe var bak. Kepçe almamışız. Direkt var burada. Ver bakalım. Tencereyi al ve çukur tabağı hedefle. Tencereyi. Aa, kepçeyle koysaydık. iki yüz doksan dokuz. Aa, böyle bir şey olabilir mi ya? doksan. iki yüz doksan dokuz olacak. Tamam. Mükemmel yapıyorum ya. Çorbam hazır. Ee, yermeyi yemeği servis et. Hadi bakalım, tabağı servis rafına koy. Uygulamaya kullanırken. Aa, çorbamız hazır ha bakın. Harika. Domates çorbası. Harika. Yemeği servis et. Çıkalım ve servis edelim. Domates çorbası hazır. Buyurun. Geliyor. Oo, beş yıldız. beş yıldız. on numara beş yıldız. Yeni sipariş. Yine aynı siparişimiz geliyor. Bakalım. Harika harika harika. Harika gidiyorum. Ee, fırınlanmış alabalık. Evet, şimdi geldik alabalığımıza. Bu ekrana bakıyoruz. Yemeği servis et. Evet, alabalık iki yüz gram. Şimdi alabalığımızı yapıyoruz. Şimdi alabalığı alalım. Burada neredeydi? Şurada.
Buradaydı. Baharat diyorduk hemen. Domates çorbamız da var. O da gelirse sipariş ederiz. Karabiber, karabiber beş gram. Hemen karabiber. Karabiberim. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam, güzel. Hemen şu alta koyuyoruz. Sonra kekik. Kekik abi. Kekik dereotu. Kekik gel bakalım. beş gram da bundan. Değil mi? beş gram beş gram dereotu. Dereotu. Dereotu beş gram. Tamam. Bunu da buraya koyuyoruz. Şimdi fırın tepsiye yerleştir. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Tepsiye alıyoruz. Çok yakın olduğum için almıyor. Yerleştirdim. Ne oldu lan? Aynen. Görmediniz arkadaşlar. Abi bu düşüyor. Ha şimdi koydu. Benlik bir şey yok. Benlik bir şey yok. Fırınlayalım. Abi böyle bir şey yok ya. E. Lan kıracağız dur. doksan saniye. Biraz geç kalmış olabilirim. Oo, bize şimdi yemeği servis et diyor bakalım. Kapattık. Bayır turpu, sonra da baharatlı diyor. beş gram da bayır turpu. Bayır turpu nerede? Bayır karabiber, bayır turpu burada. Şuraya koyalım. Hemen baharatlayacağız. Şurayı silmek için bir bezimiz yok mu ya? Abi bezimiz yok. Bu da burada kaldı. Bunu tamir edemiyoruz mu? Servis falan. Buraları temizlemem lazım. A bez var. A bez var aslında ha. Orayı silmek için aslında daha bir saniye var. Yeni servis alabilir miydik ya? Yok, şimdi öğretici olduğumuz için bakacağız. Şurada da şeylerimiz var ha. Bunlar da kullanılıyor gibi. Evet. Var var, şurada bir tane tavamız var ha. Neymiş o? Piyala tavası. Oo, değişik bir tava. Bunun kapağı yok mu ya? on saniye. Bir bakayım ya. Tamam, oldu oldu.
Tamam, gelsin. Geldi bakalım. Bu sıcak sıcak. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Bayır turpu kurutulmuş. Gel bakalım beş gram. Ben böyle tavada ekleyeyim ya. bir, iki, üç, dört, beş gram. Hadi bakalım. Seni şu önleri koyalım ya. Tamam. Ee, limon keseceğiz. Dörde böleceğiz. Tamam. Ne oluyor ya? Abi vallahi anlamıyorum ki. Şöyle keserim diye düşünüyorum. Güzel, dörde böldük. Şimdi tabağa koymam lazım bunu. Ee, bıçağı şuraya koyalım. Böyle tabağa aktar diyor. Bizim tabak neydi ya? Şundan mı? Şu mu neydi? Temel tabak. Ver bundan ne ya galiba. Gel vay. Dışarıda olaylar olaylar. Şimdi diyor kaç tane? altı gram süsle diyor. Maydanoz alacağız. Evet, buradan alıyorduk. Aa, bu da acayip ya. Şuraya koy. üç tane alınca oluyordu ya. Sonra tabaklı üstüne koyacak. Böyle alması da saçma ama. bir, iki, üç. Tabağımız hazır. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bol limonlu. Bol limonlu alabalık. Gayret. Hadi bakalım. Fırında alabalık. Buyurun geldi. Yıldız yıldız beş yıldız. Mükemmelim ya. Hop, yeni bir aşçılık puanı da kazandık. Bakın müşteri şikayeti var mı? Kaç para kazanmışım? kırk sekiz. Güzel, harika. Teknik maydanoz süsleme. Maydanoz yaprakları taze, e, yanlış miktarda ürün. Niye ya? altı gram değil miydi ya? Nasıl abi? iki gramdan altı gram olmuyor muydu? Evet, temelleri çabuk kavradın. Şimdi büyük plan nerede diye sorabilirsin. Şöyle mekanın sıfır yıldızdan beş yıldıza yükseltmek nasıl mı başaracağız? İşin aslı tüm ağır iş senin olacak. Her servis ettiğin yemek <coughs> tüm puanımızı etkiler. İyi çıkaracaksın. Puanımız artar. Ee, ama hepsi bu değil.
Ün yıldızı kazanmak için restoran eleştirmenin dikkatini çekmemiz lazım. Bunun için de her gün sonunda belli bir ün puanı kotasını doldurmamız gerekiyor. İlk görevin olarak senden ün puanımızı en azından otuz çıkarmanı istiyorum diyor. Etkileyici bir ün puanı kotasını doldurdun. Gün sonu kadar böyle devam edersen restoran eleştirmenin dikkatini çekmemiz işten bile değil. Her ihtimale karşı kotanın üzerine çıkmak biraz nefes almak için iyi bir fikir olabilir. İşte bu, başardın. Restoran eleştirmeni yarın yemeklerini denemek istiyor. Onu etkilersen ün yıldızını kaptırdın demektir. Ee, eleştirmen geldiğinde onun siparişine odaklan. Sınavını geçmek için dört yıldız kapman gerekir diyor. Yarın bir restoran eleştirmeni bizi ziyaret edecek. Onu etkilersen herkes bizden haberdar olur diyor. Güzel. Bir gün daha böyle bitirdik arkadaşlar. Güzel, birkaç yemek yaptık. üç yemek yaptık değil mi? üç yemek yaptık. yirmi beş dakikada güzel yani ya. Yetenek seçebiliriz şimdi. Yemek geliri güçlendirici. Bak bunu arttırmışım. yüzde on, yüzde otuza çıkartabiliriz. Biraz daha para kazanmamız lazım aslında. üç puanım var. Bunu bir tane daha arttırmak istiyorum. iki puan diye ama. Ee, üç yaptım bunu. yüzde otuz fazla para kazanalım. Sonra bir tane B Y P'lerden arttıralım. Görev ödülü güçlendirici diyor. Daha ucuz mutfak dekorasyonları. Deneyim güçlendirmesi yüzde elli yemek ne diyor? Yemek yıldızları için yüzde elli daha fazla deneyim puanı kazanırsın diyor. Bu olabilir. Puanı kazanmak için art arda dört yıldız yemekler pişir diyor. dört artı yani dört yıldız üstü. Her birinden daha fazla. Güçlendirici. Daha ucuz sıvılar. Bak şu ucuzlatmayı yapmamız lazım. Daha ucuz ürünler. Daha ucuz tamirat. Alet tamirat, baharatlar. Müşterilerin bahşişleri yüzde yirmi artarmış. Oo. <coughs> Bunu yaparsak. Alet tamirleri daha az olurmuş. Ee, lezzet tamiri, yemek tamiri. Tabii temizlik aşamasının süresi uzatılır. Yemeklerin süre aşımı ee, yüzde on uzatılır mı? Şunu yapsak mı acaba ya? Süre aşımı olursa. Ha, hazırlık aşamasının süresi yüzde yirmi arttırılıyor. Şunu bir arttıralım. Hazırlık aş- aşaması. Tarif seç. Yeni bir tarif. Şimdi çorbamız var. Ukrayna pancar çorbası var. Yani pancar çorbası. Fırında patatesle domuz pirzola.
Ya hadi domuz olmasaydı. Pancar çorbası ya. Pancar çorbası arkadaşlar. Tavuk suyu, tuz, karabiber, pancar, soğan, havuç, yumru maydanoz, yedi yüz seksen gram. yüz yirmi saniye haşlayacakmışız. Güzel, kolay, ben, ben bunu alıyorum. O tarif için yeni malzemelere ihtiyacın olacak, dükkanda ya da kilerde bulabilirsin diyor. E, pancar artık kilerden ya da dükkandan temin edilebilir dedi arkadaşlar. Havuç açtık. E, malzeme hem dükkanda hem de kilerde bulabilirsin diyor. E, temin etmek için dünya, dükkan ya da kilere bak. E, bugün teşhis edileceğiz. Ne kadar harika bir şef olduğunu göster onlara. E, bir kaydedelim arkadaşlar. Bence otuz dakika, otuz dakika oldu. Süper şefin üstüne kaydı kopyala da. Tamam, tamam üstüne kaydet ya. Yaz. Evet arkadaşlar, burada bitirelim. yirmi sekiz dakika olmuş, bence güzel. Bir sonraki bölümde devam ederiz. Evet, aşağıda kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.